Selamlar. Ee, en çok aldığım sorulardan biri yazılım mühendisi nasıl olurum sorusuydu. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bu videoda size nasıl e, evden öğrenmeli yazılım mühendisi olabilirsiniz onu anlatmak istiyorum. E, hangi bölüm okuduğunuz fark etmez. Herkese yönelik bu video. Bilgisayar mühendisliği olsun, yazılım mühendisliği olsun, işletme olsun, yönetim bilişim sistemleri olsun, hangi bölüm olursa olsun her bölüme yönelik bir video bu. Ee, Şimdi kısaca başlayayım, çok uzat, uzun tutmayayım videoyu, hızlıca anlatmak istiyorum. Ee, eğer buradaki herhangi bir şeyden daha ayrıntılı bir şey duymak isterseniz, e, herhangi bir kısmın daha ayrıntılı şeyini duymak isterseniz ona özel bir video da yapabilirim ekstrada. Şimdi kısaca başlayayım. Ee, ilk önce şunu söyleyeyim, okulda eğer e, yazılım yazılımlı bir yazılım konusu olan, yazılım ağırlıklı bir okuldaysanız, bu hani bölümdeyseniz, yaz, bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, yönetim bilişim sistemleri vesaire gibi bölümlerdeyseniz e, birinci sınıf daha avantajlısınız. E, okulda da okulda öğrendiklerinizin yanında evde de çünkü şey yapabileceksiniz ve güzel bir temeliniz olacak. Ama ben herkese diyorum, birinci sınıftan itibaren çalışmaya başlayın. E, daha sonradan pişman olmamak için birinci sınıftan itibaren başlanılması, başlanılmalı bence çalışmaya. Ee, ve bu çalışmaya başlamak için ilk önce bir çalışacağınız alanı seçmeniz lazım. Bu alanlar şey olabilir. Burada gördüğünüz gibi frontend, backend, DevOps, Android vesaire olabilir. Ee, veri bilimi olabilir, yapay zeka olabilir. Bunun gibi bölümler e, seçmeniz lazım profesyonelleşeceğiniz. Ee, bu siteyi açtım çünkü bu sitede çok hoş roadmap'ler var. İnternette de kendi e, alanınıza, yine reklama tıkladım yanlışlıkla. <laughs> Kendi böyle profesyonel alanınıza göre e, yol haritalarına bak, inceleyebilirsiniz. Burada çok hoş gözüküyor bütün e, roadmap'ler burada olan. Ama böyle dediğim gibi e, daha ayrıntılı konuşabilirim ekstradan isterseniz bütün bölümlerin ne yaptığıyla ilgili. Şimdi böyle bir alan seçmeniz gerekiyor ve o alan hakkında çalışmanız gerekiyor. E, daha sonradan GitHub hesabınızı açmanız lazım. Bu çok önemli. Bunu e, yapmanız lazım. Yapmaya, yapmayı mezun olan çok insan var ve çok başarısız olabiliyorlar. Ee, bu çok önemli. Çünkü GitHub hesabınız direkt şöyle düşünün. GitHub bilmiyorsunuz ne diye. Ee, yazılımcıların Instagram'ı gibi bir şey. Ee, yaptığınız, tabii bunu şey açısından koy, söyledim. Ekstradan e, açık kaynak yazılımı, açık kaynak yazılımı da contribution'larının yapıldığı bir yer. Projelerinizi koyabildiğiniz, açık kaynak bütün her şeye yardım yapabileceğiniz bir yer.
Ee, dediğim gibi ayrıntılı çok konuşmak istemiyorum. Bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Ee, burada yaptığınız bütün projeleri koyun. Burada gördüğünüz gibi yaptığınız her e, aktif, her e, contribution burada gözüküyor GitHub'da. Atıyorum e, bir projeye e, bir şeyini değiştirdiniz. Burada direkt hani gözüküyor, bugün şu sekiz tane contribution yapmış, bugün üç tane contribution yapmış vesaire diye. E, bu sizin boş boş durmadığınızı, okul süresinde sürekli kendinizi geliştirmeye çalıştığınızı gösterir ve e, hangi alanda çalışacak olursanız olun Git ve GitHub'ı kullanacaksınız. Her zaman kullanacaksınız. O yüzden öğrenmeniz çok iyi olur. Versiyon kontrol yazılımı, Git ve e, şey GitHub'ı. Ekstradan GitHub'ı kullanarak açık kaynak yazılımlara destek verebilirsiniz. Bu da inanılmaz iyi bir şey olur. E, çünkü açık kaynak yazılımlar, hani çok büyük açık kaynak projeler var. Örneğin Linux, direkt, direkt Linux kernel'ı var. E, TensorFlow var. E, Node.js var vesaire. Bunlara katkıda bulunabilirsiniz ve bunlara katkıda bulunursanız GitHub profilinizde bu gözüküyor, gözükecek. E, ve bu her, yapacağınız herhangi bir stajdan falan daha e, prestijli bir şey olabilir. Bunu direkt yazabilirsiniz hani C V'nize, rezümenize. Direkt Google'ın TensorFlow projesine contribution'da bulundum diye vesaire. Dediğim gibi açık kaynakla ilgili daha çok e, merak ettiğiniz şey varsa ayrı, daha ayrıntılı bir video yapabilirim. Hı. Şimdi e, bu projelerinizi de öğrendiniz, yaptınız vesaire. E, şeyi nereden öğrenebilirim diyebilirsiniz. Ben bunları nereden öğreneceğim, bu konuları? E, şurada bir video yapmıştım. Okul dışı alınabilecek eğitimler ve sertifikalar diye. Burada e, benim beğendiğim eğitimlerden bahsediyorum. İnternette bulabileceğiniz kaliteli eğitimler var. E, bu videoyu inceleyebilirsiniz. Çok e, iyi. Harvard'dan olsun, şeyden olsun eğitimler var. E, örneğin C S elli var. Orada daha ayrıntılı bahsediyorum. Ama bu Harvard'ın bilgisayar bilimlerinin giriş dersi ve tamamen bedava ve sertifikalı. Ama sadece biraz zor. Ee, onun dışında M I T Open Courseware var. Burada direkt M I T'nin dersleri bulunuyor. İnanılmaz iyi bir şey. Ee, aklınızda hani bir, biraz daha teorik bilgi edinmek istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Veri yapıları vesaire, algoritmalar olsun bunları. Direkt M I T'nin derslerinin kaydedilmiş hali çünkü. Çok iyi, inanılmaz iyi. Burayı da kullanabilirsiniz. Şimdi fark ettiğiniz bir şey varsa e, burada bir döngü mü diyeyim, pattern var. Türkçesini unuttum. Ne diyebileceğimi unuttum. Ama anladınız işte. Burada bir pattern var. E, İngilizce gerekiyor. İngilizce bilmiyorsanız e, İngilizcenizi hani anlayabilecek derecede bilmeniz lazım. E, İngilizce olmadan yazılımı öğrenmeniz çok yavaşlar. Öyle diyeyim. Türkçe kaynak bulmak çok zor. Türkçe e, hani Türkçe iyi kaynak bulmak çok zor. Türkçe E, community bulmak zor. Hani mesela bir hatayla karşılaştığınız zaman bu hatayı direkt Stack Overflow'da İngilizce aratmak yerine Türkçe aratırsanız bulmanız çok daha hani imkansız gibi bir şey. Ee, öyle yani. İngilizce gerekiyor. Ee, onu da söyleyeyim. Ekstradan şimdi tamamdır, çok iyi gidiyorsunuz. Bir alan seçtiniz. Ee, kurslarınızı alıyorsunuz. Kurslarınızda çalışıyorsunuz. Ee, GitHub profilinizi aktif tutuyorsunuz. Yaptığınız projeleri vesaire buraya koyuyorsunuz. Versiyon kontrol, Git vesaire öğreniyorsunuz. Tamam, çok güzel. Ee, şimdi bir tane ekstra şeyden bahsetmek istiyorum. O da e, veri yapıları ve algoritmalar üzerine olacak. E, çoğu büyük yazılım şirketlerinde Google, Facebook, Microsoft gibi buna benzer e, firmalarda eğer işe alınacaksanız sizi bir e, coding assignment, coding interview'a sokarlar. E, ve bu soru genelde bir algoritma veya veri yapıları ile ilgili bir soru olur. E, bunu aslında hani çoğu firma aslında bir coding assignment'a soru sokuyor. O yüzden e, veri yapıları ve algoritmalarda iyileşmeniz gerekecek. Ve bu kolay bir şey değil. Zamanla yavaş yavaş olacak bir şey. E, bunlarda bu konularda gelişmek istiyorsanız HackerRank, LeetCode ve CodeWars gibi siteleri kullanabilirsiniz. Buradan direkt e, kodlama problemleri çözebiliyorsunuz basit bir şekilde. Mesela hani örnek olarak açtım mesela. Burada hani problem var. Problem burada oluyor. Burada da çözümünü istiyor sizden. Çözümünüz gerekiyor. Çözdüğünüz zaman test edip submitleyebiliyorsunuz. Doğruysa doğru diye size geri bildirim yapıyor ve e, profilinizde gözüküyor bu. E, bu siteler hoş çünkü hani sizi hazırlıyor dediğim gibi. E, illa büyük ihtimalle yazılım mühendisi olacaksınız. İlla bir coding assignment'a sokacaklar sizi. Ve o, bu kadar ileri gel, hani seçilmeye bu kadar yakınken coding assignment'ta faillamak, e, başarısız olmak üzücü olur. O yüzden veri yapıları, algoritmaları da bayağı çalışın. Son olarak ve bence en önemlilerden biri, e, bu videoda da bahsettiğim gibi öğrenci topluluk, global öğrenci toplulukları ve öğrenci programlarında yer almaya çalışın. Bu yap anlattığım her şeyden çok daha yararlı olacaktır büyük ihtimalle. Ee, bu programlara örnek olarak mesela çok prestijli programlar, benim de şey oldum, e, seçildiğim Microsoft Learn Student Ambassadors programı var. Ee, Postman Student Leaders programı var. Ee, onun dışında Google'ın programları var. Ee, Google Summer of Code diye çok prestijli bir program o da. Ee, kulübü var o üniversiteler için. Ee, Google Developer Student Clubs diye.
E, bunlarda katılın. Aktif rol oynayın. İnanılmaz iyi networkler kuruyorsunuz. İnanılmaz iyi insanlarla tanışıyorsunuz. E, ve çok prestijli e, şeyler. Burada yaptığınız, e, bu topluluklara yaptığınız, topluluklarda yaptığınız, sağladığınız katkıları direkt C V'nize yazabiliyorsunuz. C V'nize, rezümenize yazabiliyorsunuz. Ve e, bu çok ileri çıkarıyor sizi. Dediğim gibi e, ilk zaten ilk küçük başlayacak büyük ihtimalle üniversitenizde bir kulüpte aktif rol olmaya başlayın. Daha sonra global bir e, toplulukta da rol almaya çalışın. E, illa başvurun. Başvurmazlık yapmayın bence. En kötü yani seçilmezsiniz. Seçilmezseniz bir şey kaybetmiyorsunuz ama seçilirseniz hayatınız değişebilir. E, öyle. Bahsedeceklerim bu kadar sanırsam. Kısa tutmaya başladım. Dediğim gibi herhangi bir konuda ayrıntılı video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O konu hakkında ayrıntılı video yapabilirim. Mesela dediğim gibi buradaki roadmap'leri ayrıntılı açımı, DevOps nedir mesela vesaire, bunu açık, ayrıntılı açıklayabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Adios.